Jingle bells, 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 bells.
Piano in the bell, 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 bell.
Jingle bell, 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 bell,
Merhabalar. E, iki bin on sekizden beklentileriniz nelerdir acaba?
Öncelikle sağlık istiyorum. Ülkemiz için barış istiyorum. Bütün dünya için barış istiyorum. Sağlıklı bir gelecek istiyorum en çok kendime.
Tabii ki para. İnşallah yılbaşında ikramiye bana çıkar.
iki bin on sekiz yılında oğlumun bir işe girmesi, oğlumun altına mükafat olarak bir araba almam.
Ee, güzel kızlar.
Oh, what fun it is.
Sağlık, huzur, gelecek yani güzel bir gelecek torunlarımıza.
iki bin on sekizden barış, huzur, sevgi, saygı, dostluk ve para istiyoruz.
İnşallah okulu bitiririz hayırlısıyla ve atanırız yani. Sadece tek beklentim bu.
Bir buçuk yaşında bir kızım var, adı Belis. Konuşmasını istiyorum, anne desin istiyorum. iki bin on sekizden beklentim bu. Hatta e, o otuz bir Aralık gecesi bir Ocağa bağlayan günü anne desin bana.
iki bin on sekizden beklentilerin neler?
Zengin olmayı düşünüyorum. Cidden şaka değil. E, e, planlarım var iki bin on sekizle ilgili.
Derslerimin güzel geçmesi galiba şu anda. Üçüncü sınıfa geçebilmem.
Ailemle huzurlu, mutlu, sağlıklı, iyi günlerde yaşamak istiyorum.
Birazcık kilo vermek istiyorum bu sene. Sevgili iki bin on sekiz, lütfen lütfen ama bak lütfen diyorum. Biraz kilo vermek istiyorum.
Hükümetimizin emeklilere yüzde elli zam yapmasını istiyoruz. Rahat bir hayat yaşamak istiyoruz. Bir öğretmen emeklisi olarak ek göstergemizin üç bin iki yüzden üç bin altı yüze ya da üç bin sekiz yüze çıkarılmasını talep ediyoruz. Çünkü bizler de dört yıllık üniversite mezunuyuz.
İnsanların insan gibi yaşadığı yaşam standartlarının artık diğer ülkelerdeki gibi yüksek olmasını diliyorum.
Merhabalar. E, iki bin on sekizden beklentileriniz nelerdir?
Ee, şöyle diyelim. Menülerimiz var şimdi. E, tavuklu, sebzeli, etli. Ben müşteri diyor ki ben çorba almak istemiyorum. Çorbanın yerine diyor işte ben e, taze fasulye alsam olur mu? Ama halbuki o da bir sebze yemeği.
To ride in a one horse open. Jingle bell,
Merhabalar, iki bin on sekiz beklentilerinizi alalım sizden.
Sağlık, mutluluk, huzur, barış dolu bir dünya.
Var mı eşinizden bir beklentiniz?
Hediye.
Ne hediye mesela?
O biliyor.
Büyük ikramiyenin çıkması.
Ne yapacaksınız parayla?
Yani on beş trilyon bana çıkarsa ev almayı düşünüyorum. Çok ev almayı düşünüyorum.
Ee, aşk, para, sağlık, huzur, <laughs> her şey daha doğrusu.
Ne yapacaksınız mesela bu yılbaşında? Var mı bir plan?
Yılbaşında şöyle bir şey var. Aslında doğum günüm yılbaşında. Bilmiyorum artık arkadaşlarım kutlarsa kutlayacağım.
Yani bebeğim olacak, sağlıklı, sıhhatli doğmasını istiyorum.
İnşallah Milli Piyango size çıkar diyorum.
Çok para, mutluluk ve eğitim hayatımda başarı.
Öğrenci olduğumuz için e, para beklentimiz var yani şimdi açıkçası.
Para. Napolyon gibi. Para, para, para.
Allah bize sağlık, huzur, mutluluk versin. Yeterli yani. Sağlık verdiği zaman her şey olur yani Allah'tan.
Yok mu kız arkadaşınız?
Var. Ben nişanlıyım mesela. İnşallah düğün yapacağım.
Sevgili var mı?
Yok. O yüzden iki bin on sekizden çok şey bekliyorum.
Para. Aşık olmayanlara da aşk. Ben aşığım zaten şu anda. Başka şu anda istemiyorum.
Öncelikle güzel bir üniversiteye gitmek istiyorum. Sonra da şu an flörtleştiğim çocukla evlenmek istiyorum.
Aşk, para, sağlık. Başka bir şey yok.
Onun da çocuğu yok. Çocuk olsun. Buna da çocuk istiyorlar.
Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum.
Sevgilim var.
Sadece sağlık. Sağlığımız yerinde olsun. Herkesin sağlığı yerinde olsun.
Çocuk, torun var mı?
Olmaz mı? Var.
Onlar için bir şey diler misiniz?
Güzel günler görsünler inşallah.
Sağlık, huzur ve barış.
Artık insanlar ölmesin, hayvanlar eziyet görmesin, kadınlar tacize uğramasın. Oh, vallahi konuşursak bir sürü şey.
Ee, geçen sene yediğim hurmalar bu yıl çok tırmalamasın, benim için yeterli.
Çocuk ölümlerinin olmadığı, insanların ölmediği, savaşsız bir yıl olmasını diliyorum.
Üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Güzel bir üniversite. Bu kadar. Neresi olsun istiyorsun? Hangi üniversiteye gitmek istiyorsun?
İstanbul istiyorum. İstanbul Üniversitesi Tıp.
Sağlık, mutluluk bekliyorum. Herkes için sevgi dolu, sağlık dolu.
Ben köyde çiftçilik yapıyorum. Borcum derdim olmasın. Yeter benim için.
Kendisi için var mı dileğiniz?
Kendim için mutluluk, sağlık.
Bir şey alacak mıyız? Onun için mi geldik?
Aldım.
Ne aldınız?
Bir tane saat aldım.
Bir saat aldınız.
Ama niye söyledim şimdi ben onu? Daha sekiz gün var.
Yok, mutluluk, huzur yeterli ya. Başka bir beklentim yok. Teşekkürler.
iki bin on sekizden beklentileriniz nelerdir?
Yani keşke demeyeceğimiz bir yıl olsun.
Evet.
Evet, çok doğru. Herkese mutlu yıllar dilerim.
Jingle bells.
iki bin on sekizden beklentilerinizi soruyoruz.
iki bin on sekizden çok şey bekliyorum ben. Çünkü beklentilerimizin çok azı gerçekleşiyor. Çok fazla şey istiyorum. Herkes için, hepimiz için.
Evet, para ve okulda başarı.
Ben zaten hayatımın aşkını bulmayı istiyorum. Başka hiçbir isteğim yok.
İş yeri kurmayı düşünüyorum. Umarım o gerçekleşir.
Kız arkadaş peki?
Var gibi.
Var gibi.
Evet.
Bir şey almayı düşünüyor musun? Tam var olsun diye.
Kız arkadaşım sayılmaz. Sadece arkadaşım. Ama belki yeni yılda olabilir.
Var mı sevgili?
Yok. Bir tane olursa sevinirim.
iki bin on yedi güzel geçmedi ya.
Neden işte?
iki bin on yedi uğursuz herhalde, bilmiyorum. iki bin on dörde geri dönelim bence.
Sevgili var mı peki?
Hayır.
Sevgili falan umuyor musunuz, aşk?
Çanakkale'de belki. Yalnızım dostlarım, yalnızım. Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Oh, what fun it is to ride in a one horse open Jingle bells.
Okulda arkadaşlarım olsun istiyorum. Bir de dersleri kısaltması, kısaltmalarını istiyorum. Ee, yeni bir dünya istiyorum. Mutluluk dolu. Yani annemden babamdan ben bot istiyorum.
Ailenden ne diliyorsun?
Ya ben aileme çok para harcatmıyorum ya.
Mesela iki bin on yedi çok sade geçti. Hani yeni bir şeyler, ne bileyim ev, araba, <laughs> o tarzda.
Başka erkek arkadaş?
Olur olur, o da olur. <laughs>
Ee, okul bittikten sonra atanmak. <laughs> Sınıf öğretmenliği.
Ne okuyorsun? Çok güzel. Ne yapacaksın yılbaşında?
Ee, çalışıyorum.
Çalışıyorum.
Yine palyaço olarak gireceğim yılbaşına.
iki bin on sekizden beklentileriniz nelerdir?
iki bin on sekizden beklentilerimiz para.
Var mı başka bir şey?
Şu anda sadece para yani.
Sizin var mı?
Bizim için her şey birdir. Bizim için de para her şey.
Sizler için var mı peki arkadaşlar?
Para, para bir kovala.
Öncelikle şunu söyleyeyim, inşallah Fenerbahçe bu yıl şampiyon olur. Ben, <laughs> benim en büyük beklentim o.
iki bin on sekizde uzaya çıkıp U F O'larla tanışmak istiyorum. En büyük hayaliydi oğlumun, onu gerçekleştirmek istiyorum.
Benim e, birkaç beklentim var. Öncelikle erkekler için olan beklentimi söyleyeyim. E, bu tüm erkekler için olduğu kadar benim için de önemli. Üç kornerin artık bir penaltı olmasını istiyoruz.
Bayanlar için de e, hayatımıza renk katan, belgesel tadında geçen, bilim kurgu, aşk, hikaye ve evlilik kurumunun en güzel müessesesi olan evlilik programlarının geri gelmesini istiyoruz. Çünkü bayanlardan e, büyük bir istek var.
iki bin on sekizde artık mezun olmak istiyorum.
Önce kızımın sağlığını bekliyorum. Ee, onun sağlıklı sıhhatli şekilde büyümesini, e, yürümesini istiyorum.
Çok şükür iki bin on yedide her istediğimiz oldu. iki bin on sekiz devamını getirsin istiyoruz.
Vallahi ablacığım şimdi iki bin on sekizden bir beklentim yok benim. Neden dersen ben daha iki bin on beşteyim.
İnşallah yılbaşına evlenerek girerim diyorum ama zaman çok dar.
Güzel şeyler bekliyoruz ama genellikle olmuyor.
Ne olmuyor mesela?
Ne oluyor ki mesela?
Ee, sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Ee, Türkiye'miz için de e, güzel günler diliyorum.